Komiser hiç yardımcı olmadı. Ya kızımızı kaçırdılar diyorum. Sizi içeri atarım diyor.
E ne yapsın adam? Trafik polisiyle kapıştığımız için geldik karakola, ondan olabilir mi acaba baba?
Olabilir Mecnuncuğum, olabilir de fakat yine de insan biraz yardımcı olur değil mi?
E iyi de nerede o zaman bu kız? E uzaylılar kaçırdı işte.
Neymiş?
Uzaylılar kaçırdı.
Gün batarken ardından tepelerin veda vakti geldi Teletabilerin. Kızlar uzaylılar gezegenimizi el işgal etmeden gidelim bari.
Delikanlı, kliniğe bekliyorum seni.
Bakalım inşallah.
Sen iyi değilsin. Gel.
Üzülme Mecnun'cum, yani bulacağız Leyla'yı, sen merak etme ya, bir sakin ol.
Evet, o biraz böyle kafasını dinlemek için kaçmıştır. Hiç merak etme sen. Hadi.
Perişan oldu çocuk. Uzaylı mı dedi? Hadi değil mi?
Metin, gerçekten uzaylılar mı kaçırdı kızı?
Daha neler Sevim. Hadi eve gidelim. Belki eve dönmüştür. Hadi.
Sen de inanmıyorsun değil mi baba?
Mecnun.
Bak ben diyorum ki sana gittim Leyla ile.
Mecnun.
Leyla ile konuştum. Dedi ki bana bahçede dedi öyle kocaman dedi yeşil yaratıklar var dedi.
Mecnun. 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 Mecnun.
Böyle gözleri de varmış kocaman.
Mecnun. Mecnun. Mecnun.
Demiş ki bunlara bahçede ne yapıyorsunuz demiş.
Mecnun. Mecnun.
Onlar bunun taşını almışlar.
Mecnun.
Leyla'nın taşını alınca bu da bakmış ne yapıyorsunuz orada demiş bahçeye doğru.
Mecnun. Mecnun. Mecnun.
Ondan sonra o dedi ki bunlar dedi bunlar beni kaçırmasa diye korkuyorum.
Mecnun. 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 Mecnun.
Ne Mecnun Mecnun kalkayım yerime mi yatayım?
Mecnuncuğum, şimdi ben e, ben de sana inanıyorum. Yani sen benim oğlumsun. Başka türlüsü düşünülebilir mi? E, biliyorum sen Leyla'yı çok seviyorsun da. Şimdi biz nerede kalmıştık? Leyla'yı uzaylılar kaçırdı.
Evet.
Tamam. Sen bu konuda ne yapabilirsin?
Ee, ne yapılabilir? Şimdi ne bileyim böyle gerekli mercilere gideriz. Deriz ki böyle böyle. Ama işte e, bu konuda bir merci yoksa zaten gidilecek. Sonuçta uzaylılar kaçırdı yani. Ne yapılabilir?
İşte Mecnuncuğum bak. E, şimdi ben diyorum ki erkek adam yapamayacağı şeyler üstüne değil, yapabileceği şeyler üstüne düşünmeli.
TÜBİTAK'a gidelim.
TÜBİTAK'a gitmeden evvel eve gidelim. Sen birazcık otur, düşün bu konuda ne yapabileceğini. Ondan sonra hareket ederiz.
Tamam.
Tamam mı? Bir şekilde.
Eve gidelim bir çay içelim.
Ha çay içelim.
Sonra TÜBİTAK'a gidelim.
Yani sallayalım bir çay.